Çocuklar merhaba. Şimdi burada size su döngüsü deneyini kısaca yapacağız. Bakın bu gökyüzüne çıkacak ee, sıcak yağmur sularını görmeniz için gıda boyası buraya birkaç damla damlatacağım. Burada bu kabın içinde de gördüğünüz gibi sanırım yeterlidir diye düşünüyorum. Şunu dağıtalım. Bu rengi görebilmeniz için yağmur damlacıklarını e, burada renk oluştu. Bunu da e, biliyorsunuz sıcak hava, buharlaşan hava, e, onlar gökyüzüne doğru yukarı doğru çıkıyor. E, yukarı çıkan hava da böyle koyduğumuzda e, aşağıya doğru yağmur olarak yine yeryüzüne iniyor. Bakalım şimdi bunu hep birlikte gözlemleyeceğiz. Buzlar burada eridikçe aşağıya doğru inmesi gerekiyor. Tabii buzların erimesi <laughs> inmiyor şu anda. Biraz su eklesek mi acaba biz buna? Suyumuz az gelmiş olabilir. Suyumuzun miktarını çoğaltırsak belki bu işlemi biraz daha hızlandırabiliriz. Görüyor musunuz? Ha, burada buharlaşmayı görebiliyorsunuz ama değil mi? En azından burada bir buharlaşma var. O buharlaşma tabii belli bir süreç istiyor bu. Belli bir süreç istediği için bu süreci tamamladıktan sonra bu yukarıda dolan şu damlaları var mı? Evet, bir damla aktı. Neyse ki. <laughs> Evet, ikinci, üçüncü damla bakın. Görüyor muyuz? Bakın damlalar e, eriyen yoğunlaşma oluşmadan e, aşağıya düşme gerçekleşmediği için e, buradaki yoğunlaşma tamamlanması gerekiyor ve o zaman bakın şu anda kendi kendine düşmeye başladı.